Exo Efe, pardon Microefe'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Artık Exo Efe özledim. Neyse, bugün sizlerle birlikte e, e, şey oynayacağız. Gerçek Brawl Stars oynayacağız. Evet. E, hesabım vardı ama e, böyle yeniden başlayacaktım ama birden aklıma şey geldi. Arkadaşım bayağı bir hesabısı vardı. O yüzden benden bir tane ödül şey alabilir miyim dedim. Ben de okey dedim. Okey dedi. Şu an anlayamaz. Şu an annesi kızıyor. Burada da yeni Brawl Talk'ı gel izlediniz mi? Vallahi en sevdiğim Emz'in kostümüydü. Sizin de en sevdiğiniz şeyiniz.
Time to take care of the weeds.
Arkadaşımın hesabı bu yani. Yani ben ondan yeni şeyler geçiyorum. Bakalım gördüğünüz gibi. Brawl One, yeni oyun. Etiket falan filan rozet kapatın. Bunlardan hangisini sevdiniz? Vallahi ben şunu çok beğendim. Eskiden böyle değildi ama çok güzeldi. Böyle bakalım. Arkadaşımın on sekiz karakteri var. Yine bir güzel bir Meg var. Vallahi teşekkür ederim ona. Ee, e, kanalımın kanalı kanalımın linkini koyacağım onun. Onları da güzel video var. Hatta bizim kulübümüz de var. Burada hemen girelim, bu da gerçek arkadaşımın hesabı. Bu da ben e, aşağı linkini koyarım arkadaşımın e, şey kanalını. Güzel video. E, iki bin kupa oldu. İzleyin onu da, çok güzel. kırk iki karakteri var ve Ruff'ı var falan filan. Yani çok güzel arkadaşlar, bakın. Crow'u, Leon'u falan filan. Yani bunlar var ya ne, ne zorluklar yaptı, ne zorluklar. Ben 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 arkadaşımın e, e, arkadaşımın e, kanalını açıklama kısmının linkini koyarım. Bir tane daha arkadaşım var. Onu da açıklama kısmının linkini koyarım. Hemen izleyin onları da, çok güzel. Burada bir tane Kemal diye bir arkadaşım var. Onu da onu da izleyin. yüz abone de güzel. Güzel bir şeyler yapacak bana söyledi. Bence hemen direkt Bence hemen direkt girin. Bence hemen direkt abone olun.
Şimdi ne oynasam? Ya bak Karla oynamayı çok severim. Bakalım. Burada güncellemeyi çok yapamadım. Bir iki kere yapmıştım ama kaybettim. Bu rozeti alanlar var mı? Var. Lütfen yorumlarınıza yazın. Burada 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 e, herkese için teşekkür ederim. Tamam. E, kardeşim Emir kulübü de katıldı. Yani kardeşimin bir tane kanalı var ama uzun zaman hiç video çekmiyor. Ama yine de güzel karakterler var. Buz baz bile var. Bayağı da güzel. Burada kuzenlerimle güzel bir vakit. Burada on, on aboneye ulaşırsak e, yüzümde video gelecek. Evet, haberiniz olsun. Yüzümde videom gelecek. Evet, hadi başlayalım. Oyun çok güzel ya. Pisco Poco. Neyse başlayalım. Güzel oyun. Büyük karakter de arkadaşlar.
Feel the power of music.
Ya ben yanlışlıkla niye buraya gidiyorum? Neyse.
Wow, dude.
Abi benim kafamda.
Musical mayhem. Wow, you broke my guitar.
Gitar what? Hadi lan bu.
Feel the power of music.
Sinirlenmek ya.
Musical mayhem. Not cool.
Evet arkadaşlar, kötü haberimiz var. Yeni
Like what
Ya bu kombom çok saçma oluyor.
Let's get this party started.
Build and brawl. Nefis. Evet, şurası burada. Ne oynuyorsun?
Buenas noches. For glory.
Arkadaşım Brawl Pass aldı. Çok güzelmiş. Keşke ben de Brawl Pass alsam.
El Primo. Los amigos.
Aynen öyle.
El Primo.
Arkadaşım iki tane şey var. Şey, adını unuttum onlardan.
El Primo.
Neyse sadece yeni bir
El Primo.
Adı da Sonic. Neyse bir şey söyledim de. Hadi hadi hadi. Hadi ara bizi. Ara lan bizi. Oldu. Ola ben öyle bırakın lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ha ha ha. Ben gidiyorum. Mine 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 mine. Yes. Of, paraya bak. Oy, şuraya bak. Uf. Karakter gelir.
Arkadaşlar! Arkadaşlar! İlk defa bunu çıkarttım. Arkadaşlar! Nerede? Uy, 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 uy. Uy, yeni karakter Riley çıkarttım. Aman tanrım, şu an çıldırıyorum. Bu videoya yüz on like gelirli. Hadi. Oha! Bunun şerefi için bir like bir abone olun. Hadi. Oğlum delik şey çıktı.
Got this, Cloud.
Abone olun. Buran çıktı. Buran çıktı. Buran çıktı. Buran diyoruz ama neyse. Çok güzel. Arkadaşlar ben şoklar içindeyim. Ben videonun sonuna bitireyim. Yeni karakterle bitireyim bari.
Look at all those
Oğlum çok güzel. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Şu an heyecandan patlıyorum. Dur bir dakika.
Tech support two point zero.
Aman tanrım, şu an hala şoklar içindeyim. Durun. Evet arkadaşlar, hala ben şoklar içindeyim. Karakter çıkacak diye Burak çıktı. Arkadaşım, arkadaşım bana hesap verdiği için çok teşekkür ederim. Onun da kanalını açıklama kısmına linkini bırakacağım. Kanala bana bir hesap verdi. Ama teşekkür ederim. Bayağı bir iyi hesap çünkü Burak çıktı. Her şeyi anlatacağım arkadaşıma. Kemal, Kemal arkadaşımın da kanalıma açıklama linkini koyacağım. Hemen izleyin. Abi Burak çıktı. Bu video var ya patlayacak o zaman. Neyse. Dün, dün gece... Dur bir dakika. Neyse arkadaşlar. Annem annem beni çağırıyor. Haydi selametle. Bugün çok eğlendim. Haydi görüşürüz.